Merhaba, ben İzmir Ekonomi Üniversitesi Lojistik Yönetimi bölümünden Öznur Yurt. Sıklıkla lojistik nedir, lojistik yönetimi nedir sorularıyla karşılaşıyorum ve hemen sonrasında da sanırım taşımacılıkla alakalı bir alandan bahsediyorsunuz yorumunu alıyorum. Aslında bu doğru bir yorum ama eksik bir yargı. Çünkü lojistik taşımacılığın yanında birçok farklı faaliyetin aynı anda yönetilmesini gerektiriyor. Bunların arasında da envanter, satın alma, tedarik, talep tahmini, bilgi sistemleri yönetimi gibi alanların aynı anda yönetilmesi gerekiyor. Ee, ve lojistiğin temel amacı doğru ürünü doğru zamanda doğru yere ulaştırmak. Ve tüm bu doğrulara ulaşırken de doğru planlamanın ve doğru maliyetlendirmenin yapılması gerekiyor. Bu sebeplerle de firmalar için lojistik yönetimi olmazsa olmaz süreçlerden biri haline geliyor. Aslına bakarsanız bir adım öteye gittiğimizde bireyler olarak biz de kendi hayatımızın lojistiğini yönetmek durumundayız. Hatta bunu doğal olarak yapıyoruz. Hepimiz doğru zamanda doğru yerde bulunmaya çalışıyoruz günlük hayatımızda ve bunun için de en uygun şekilde kaynaklarımızı yönetip enerjimizi harcamaya çalışıyoruz.